Sabah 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 namazında <laughs> hoca ile e, cemaat yarısı gitti, yarısı kaldı ama Allah bereket versin. Uyumamanın gerektiğini, Peygamber Efendimizin sünnetinin devam etmesi gerektiğini, işte görmüş olduğunuz Medine Camii'nde herkes çok memnun, herkes elimi sıktı. Allah senden razı olsun dediler. Ben de onlardan çok memnun kaldım. O bir camide dedim, <laughs> bir kişi durmuyor abi dedim, bir tek hoca kalıyor. Ben hocam dedim miydi, hepsi kaçıyor dedim. <laughs> Yine burada yarısı gitti ama yarısı kaldı. E kim kaybetti diyorum ben şimdi. E gidenler kaybetti tabii ki yani. İyi oldu yani, iyi sohbet ettik. E, telefonlarımızı aldık, hocamızın da telefonunu aldık. Yani hocamız da Allah razı olsun bayağı bir bilinçli bir hoca. Adem Aleyhisselam'ın nasıl bir e, dünyaya geldiğini, Cebrail, Cebrail ile Cebrail Aleyhisselam'a şey yaptığını falan hepsini anlattı. Uzunca bir şekilde tabii ki. Tabii mevzu uzadıkça uzatıyor. Ben dedim ki abicim şimdi böyle damla damla verelim dedim. Hani insanların da canını sıkmayalım. Zaten bir de birkaç şey anlattım mıydı insanlar unutuyor. Yani bir tane bir tane damla damla verirsek daha iyi olur dedim. Uzatmayalım dedim yani o bakımdan. Ben kaçtım yani. Yani kaçmamın nedeni birkaç şey söyledim miydi önceki şeyleri unutuyor insanlar. Ben de unutuyorum. Ben de, bende de unutkanlık var. Az önce aldığım nefesi de unuttum. İşte böyle yani, kendinize iyi bakmayın biliyorsunuz. Hadi hayırlı sabahlar. Sabah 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 namazında böyle bir şeyler oldu.